Al bir tane. Sen, ben bunları buraya koyayım, sen temizle, tamam mı? Bir tane koyma tatlı. Yok, bu hala da yine de güzel. Yavru da taze şeyler. Daha iyi. Bunlar bölüm ya, zayıf bunlar sanki.
Hangisi?
En öte tarafta. O kuşlar, o ballı vardır o.
Dur bir saniye bakayım. Şunu kapatayım.
Sık oluşum.
İnşallah. Bu doldurmuş be.
Hepiniz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok yoğun bir tempoydu. Çok güzel emekler verdiniz. Bakanlar var mı? TYT kısmınız var, AYT kısmınız var. Araştırmışsınızdır diye düşünüyorum. TYT sizin için çok çok basit olacak. Allah yardımcınız olsun. AYT kısmı bir hayli sizi zorlayacak olan bölümler var arkadaşlar. Evet Efe?
Matematik 9 bitti sanırım.
9 bitti. Oo süper. 9 bitti, son çabuk biter zaten. İçimizde başka nerelere gittik arkadaşlar? Alayım. Şuradan başlayalım. Azra'cığım nereye gittik?
Kartal, Bolu.
İlerideki hedefimiz ne olacak Azra? Rakel. Peki burada başka? Sesime giden Eyüp Haydar. Tebrikler arkadaşlar.
Erdem'de bir Anadolu hikayesi yazıyoruz. 274 tane gencimizi Fen Lisesi ve düzeyinde okullarla buluşturduk. Bu Erdemlimiz için gerçekten gurur verici bir sonuç. Kentte Fen Lisesi kazanan öğrencilerimizin %80'i bizim kurs merkezimizden kazanıyor. Dolayısıyla belediyemizin ne kadar isabetli bir iş yaptığını en güzel göstergesi bu başarı hikayesi olsa gerek diye düşünüyorum. Dolayısıyla ülkemizin geleceğini en mükemmel şekilde garanti etmek adına çocuklarımızı yarınlara en güzel şekilde hazırlıyoruz. En mükemmel şekilde hazırlıyoruz. Yüzlerce gencimiz iyi bir lisede okusun, iyi bir üniversitede okusun düşüncesiyle hareket ediyoruz. Ve belediyemizin bünyesinde barındırdığımız 100 küsür tane öğretmenle birlikte gençlerimizi yarınlara en güzel şekilde, en mükemmel şekilde hazırlıyoruz. İyi bir üniversitede okumak isteyen, iyi bir lisede okumak isteyen yüzlerce gencimize kucak açıyoruz ve bunların tamamını gençlerimizden tek kuruş bedel almadan gerçekleştiriyoruz.
Ya biz köylüyüz. Aynı zamanda yörük çocuğuyuz diyelim, yörüyüz. İşte çoluğumuzun çocuğumuzun tabii başarılı olması için uğraşan kişileriz. Okumasını isteyen, iyi bir yerlere gelmesi için uğraşıyoruz. Ben kendi çocuklarımdan bahsedersem, çocuklarım çalışkan, tarlada da çalışır, ne bileyim mal da güder. Aynı zamanda okurlardı yani ve çocuklarıma okuması için hep tavsiyede bulunuyorum.
Şimdi yeri geliyor tarlaya gitmemiz gerekiyor. Ailemizin bize ihtiyacı oluyor. Yeri geliyor hayvanlarımıza bakıyoruz. Onlara yardım etmemiz gerekiyor. Ama daha iyi bir yaşantımız olması için de aynı zamanda okumamız gerekiyor. Derslerimizi en ön plana koymamız gerekiyor. Ve ben köylüyüm yani köy çocuğuyum. Bundan onur duyuyorum. <laughs> Erdemli'de 132 öğrenci Fen Lisesi kazandı ve 102 öğrenci benim okuduğum dershaneden çıktı. Bu 102 öğrenci arasında olduğum için iyi hissediyorum, yani <laughs> seviniyorum ve yakın arkadaşlarımın hepsi Fen Lisesi'ne gitti. Arkadaşlık da önemli. Birbirimizi etkiliyoruz yani. Arkadaşlarım da Fen Lisesi'ne gittiği için, hatta biriyle aynı liseye gidiyorum. Onlarla birlikte Fen Lisesi'ne gittiğim için iyi hissediyorum.
Bizler köylüyüz, yörüyüz, çiftçiyiz. Bunlarla da gurur duyuyoruz. Çocuklarımız okusun diye uğraşıyoruz. Alın teri olmadan bir şeyin mükafatı da olmaz diyorum yani. Bu ders çalışmada da olsa, bağda bahçede de çalışmada olsa, bunu alın teri olmazsa bir şeyin mükafatı olmaz diyorum.
Biz limon bahçesinde çalışıyoruz, yürüyoruz ve aynı şartlarda hayvanlarımıza bakıyoruz. Aynı şartlarda kızım da belediye başkanımızın açtığı kursa gidiyor ve ücretsiz olarak ve fen lisesini kazanmış oluyor. Onu kazandığı için gururluyum. Teşekkür ediyorum başkanımıza.
Biz Erdemli'nin Yörükleri, Koramşalı köyünün Yörüklerindeniz. Zor şartlar altında burada mücadele veriyorum. Kendi emeklerimi, ürünlerimi, kendi bitkilerimi yetiştirerek burada satmaya çaba gösteriyorum. Satıp evladımı okutmaya çalışıyorum. Benim evladım çok başarılı. Belediyemizin kurs merkezinin destekleriyle, belediye başkanımızın destekleriyle biz bu mücadelenin altından kalkmaya çalışıyoruz. Çok güzel öğretmenler seçmişler kurs merkezine. Benim evladım hiç yüzümü kara çıkarmadı. Benim evladım çok başarılı. Orta son 8. sınıftan belediyenin kurs merkezine giderek Mersin Eyüp Baygar Fen Lisesi'ni kazandı.
Benim için zorlu bir süreçti, önemli bir seneydi. Çünkü liseye geçiş sınavım vardı. Ama bu süreçte anneme burada mısır tezgahımızda ettiğim yardımları hiç aksatmadım. Çünkü çalışmak başarıya engel değil. Aksine bence hem çalışıp, yani hem burada çalışıp hem ders çalışmak daha güzel, daha önemli bir olay. Bunun yanında kurs merkezimizdeki öğretmenlerimin de, müdürümüzün de, rehber öğretmenimizin de desteğiyle buradaki yörük hayatındaki zorlu mücadelenin yanında onların verdiği destekle başarıya ulaştım. Bu da benim için çok önemli. Yani onlar sayesinde planlı, düzenli bir ders çalışma hayatım oldu. Çünkü dediğim gibi yani çalışmak sadece en güzel ders odalarında, ders binalarında değil bence. Yani dağda taşta da çalışabilir, burada mısır tezgahında da çalışılabilir. Önemli olan gönülden, içten inanmak ve istemek.
Biz Torosların yörüklerindeniz. Atalarımız, dedelerimiz hayvancılık, arıcılık bu mesleklerle uğraştılar. Biz de genellikle onlara yardım ettik ama biz çocuklarımızı okutmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Çünkü vatanımıza, milletimize iyi bir nesil, iyi bir gelecek bırakmak için onların arkasında devamlı durduk. Bu konuda bize Erdemli Belediyesi Kurs Merkezi olarak bize yardımcı oldular.
Bizim burada mücadele ruhunu genelde küçük yaşta büyüklerimizden öğreniyoruz. Çünkü öğrenmemiz lazım, burada çalışmamız lazım, okumamız lazım. Çoğu zaman ders çalışırken babama yardım da ettim. Sadece ders çalışmadım. Arıya baktım, serada çalıştım. Anneme yardım ettim, arada bal sağdık. Çalışmaya ilk başta Erdemli Belediyesi Kurs Merkezi'ndeki hocalarımla başladım. İlk yavaş başladık, sonra hızlı bir tempo yakaladık. Test çözdük, denemeler çözdük, bol bol deneme çözdük. Ben de çalışma isteğini değiştirdiler, çalışma azmini değiştirdiler. Ben çalışmayı pek seven bir insan değildim. Yoğun bir süreçten sonra Fen Lisesi'ni kazandım. Mersin Yahya Akel'le yerleştim. Yahya Akel Fen Lisesi'ne yerleştim.
Evet, belediyelerimizin, belediye başkanlarımızın çocuklarımıza verdiği değer, açtıkları kurslarla geleceğimizin daha aydınlık, daha güzel olacağını görüyoruz ve çok mutlu oluyoruz.
Merhaba, ben Zeynep Kamış. 2022 LGS'ye girdim. 0.19 yüzdelik dilimle ilçe birincisi oldum. Erdem Belediyesi Kurs Merkezi benim için öğretmenlerden çok bir aile gibiydi.
Ben İlhami Cihat Yılmaz, LGS 2022'de girdim. Erdemli ikincisi oldum. TÜBİTAK Fen Lisesi'ne yerleştim. Buraya gelmeden önce düzenli çalışmıyordum. Planlı çalışmıyordum. Buraya geldim. Öğretmenlerimin sayesinde planlı çalışmaya başladım.